Çikolata kisti, endometrioma, endometriozis hastalığı yumurtalık rezervinin azalmasına sebep olan bir durumdur. Çikolata kisti olan veya kontrollerde gebe kalmak isteyen hanımlarda, herhangi bir şekilde çikolata kisti rastlanan hanımlarda gebelik tedavisine iki şekilde karar vermekteyiz. Çikolata kisti için yapılacak bir cerrahi mi? Çikolata kisti için yapılacak bir tüp bebek tedavisi mi? Kistin boyutuna göre, endometriozis hastalığının durumuna göre buna karar vermekteyiz. dört santim ve altındaki kistlerde ameliyat gereksinimi genellikle olmamaktadır. dört santimin üzerindeki kistlerde hastanın yumurtalık rezervine, yaşına ve durumuna göre tüp bebek veya operasyon kararı verilebilir. Çikolata kisti olan e, hanımlarda yine kişiye özel tüp bebek tedavileri uygulanarak uzun protokol veya kısa protokoller uygulanabilir. Kistin çapı büyük olan hanımlarda uzun protokol dediğimiz bir önceki adetin yirmi birinci günü başlanan protokolleri uygulamaktayız. Çikolata kisti olan hastalarımızda over rezervi düşük olsa da bir seansta veya pooling dediğimiz havuz yöntemiyle birkaç kere yumurta, embriyo biriktirme yöntemiyle tüp bebek tedavisi yapabilir ve başarıya ulaşabiliriz.